Merhaba arkadaşlar. Bugün Masal Ece market alışverişinde Şimşek McQueen'li sürpriz yumurtayı tercih etti.
Peki.
Tabii büyük kardeşi erkek olunca arabaları da merakı oldukça fazla Masal Ece'nin. O yüzden bu sürpriz yumurtayı abisiyle beraber açmayı tercih ettik, değil mi Masal Ece? Hı hı.
Şimdi açmaya başlıyorum. Şöyle elle açacağım.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Kadar.
Evet. Tıt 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 tıt.
Evet, açıyoruz.
Hadi Masal sen de abiyle beraber.
Bir tane labirentimiz çıktı arabada.
Tatam. Labirent çıkmış. Abiyle beraber.
Bir tane kaykayımız çıktı.
Hı hı. Masal Ece kaykayla oyuncaklarını kaydırırsın.
Bir tane Şimşek McQueen'in tablo çıktı. Bir tane yapbozumuz çıktı. Sonra bir tane daha çıktı.
Masal Ece göster bakalım ekrana Şimşek McQueen'i.
Şuradan sticker'ı çıktı.
Öbür türlü evet, çok güzelmiş.
Şuradan sticker. Dur bekle bekle.
Bakmak istiyorum abi acaba.
<laughs> Bakmak istiyorum abi sadece.
Şurada hamur kalıbımız çıktı. Burada hamurlarımız var.
Hmm, hamur da var mı? Evet, hamurlar da varmış.
Burada yoyomuz var. Ay yoyo diyorum. Beyblade gibi bir şey. Şimşek McQueen ve en yakın arkadaşı.
Çekici Winter mıydı o?
Evet, Winter'da. Bir tane yapalım işte.
Masal Ece, senin pek ilgini çekmedi mi bunlar? Hem almak istedin. Ha, Masal Ece şu an Legolarla boğuşuyor. Bakalım abisi de oyun hamurunda kalıba yapıştırıyor oyun hamurunu. Masal Ece Legolarla oynamayı çok sever. Bir sonraki videomuz Legolu olsun. Ne dersin Masal Ece? Legolarla ev yaparız. Sonra ne yaparız başka? Arabalarımıza garaj yaparız. Bu videomuzda herkes <laughs> farklı telden çalıyor.
Şöyle çekici Winter'ın.
Bakalım. Çok belli olmuyor ama. Heh, evet. Dur dur. Evet, böyle güzel oldu. Masal Ece'ye de göster abisi. Gördün mü Masal? Çok güzel oldu.
Dur bekle. Şu arkasını da çıkartalım. Yavaş, çok.
Benim hamurunun
Oyun hamuruyla mı oynayacaksın Masal? Evet, oyun hamuruyla neler yapacaksın Masal Ece?
Bunu fena yapışmış. Çıkmıyor. Bunu yeniden yapalım.
Masal, al bakalım oyun hamurunla. <laughs> Masaldan önce abimizin de oyun hamuru oynaması gerekiyormuş.
Açan.
Açar mısın mı diyecektik acaba Masal?
Açan anne.
Tabii ki de açarım anneciğim. Bakalım bakalım.
Evet.
Nasıl? Ay ne kadar güzel stickerlar varmış Masal Ece orada. Ben de diyorum ki bu kız sessiz sessiz neler yapıyor. Stickerlarla oynamayı, yapıştırmayı ve çıkartmayı çok sever Masal Ece.
Evet, çıktı.
Evet.
Bu da. Birazcık daha bastırayım.
Ona da bakalım. Tamam. Masal Ece keşke o stickerları boş bir kağıda yapıştırsaydık.
Şöyle.
Aa, bu sefer daha güzel göründü. Evet.
Nasıl abi?
Evet, kısaca bu Şimşek McQueen'li sürpriz yumurta. Büyük yumurtanın içinden neler çıktı? Oyun hamurları çıktı üç tane.
Baskı var.
iki tane baskı aleti var.
Kaykay var.
Bir tane minik kaykay var.
Labirent var.
Stickerlar var. Labirent var. Bir de minik legolar var.
Şey var. Evet, minik Lego. Artı şey var.
<laughs>
Bir dakika.
<laughs> Masal sen de mi çok sevdin?
Dur.
Sevdin mi anneciğim?
Bak.
Bakalım. Ay Masal da çok güzel bir şeyler yapmış böyle buraya bana getirdi. Harika bir çalışma.
Şöyle bir şey var.
Evet.
Benim de var yani. Bak değil mi?
Hı, Masal'ın da var abisi, baksana.
Hmm, çok güzelmiş.
Masal Ece ne yapacaksın oyun hamuruyla?
Şu da onun dostu.
Evet. Minik arabalar çok güzeller. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtanın içinden çıkanları gösterdik.
Gidecek gidecek, abacık gidecek.
Evet, araba çıkacak. Bu kadarmış. Şimdi Masal Ece'nin abisi oyun hamurlarıyla farklı şekiller deneyecekler. Videomuz şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Masal görüşürüz ya. Bay bay.
Masal Ece.
Bye bye.
Ama bana bakmadın. Kameraya bir bakar mısın?
Bye bye. Dergisini.
Evet.
Gibi.
Evet, takip etmeyi unutmayın bizleri. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.